Tamam atarım, birazdan atıyorum.
Yoktu şimdi de.
Bu ağacın geçmişi 750 yaşında filan çınar ağacı olarak geçiyor. Köyümüzün en büyük ağaçlarından, belki de yöremizin en büyük ağaçlarından olabilir. Orhan Gazi'miz buradan geçerken işte burada konakladığı, sonra burada askerlerine burada cami, yani yeri olarak caminin yapımını üstlendiğini duyduk, duyuyoruz devamlı. Yani burada tarihi şeylerimiz var, mezarlarımız da var. Tescillenme işlemleri geçen hafta imzaları attık. Hayırlısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan onaylandı.
Beni çeker acil ana haber bülteni yalan haber yapıyor diye ilan ederim bak.
Yok, bir şey gerçeğini var.
Buraya getirmiyorsunuz tamam, misafirlerimiz var.
Sayın Milletvekili.
Hakan gel. Sen sana şey. Yola çıkma oğlum. Yola çıkma. Yolda gelmişler. Yusuf! Oğlum bir tane yukarıdan kola al gel bana hadi. Hemen ucun gelin hadi hep. Oğuz Alp nerede uşaklar?
Oraya gitmedi ki, o buradaydı. Bisiklete biniyordu. Bilmiyorum ki, siz koymuşsunuz.
Yoldaydı lan.
Oğluna sor.
Ağacımız yaklaşık 750 yıla tabir yaşında olan bir ağaç. Burası bizim İpek Yolu diye tabirlendiğimiz eski bir yoldur. Orhan Gazi burada askerle beraber namaz kılıyor. Deremiz var burada güzel. Eskiden her tarafta su olmadığı için dere kenarları tercih ediliyor. Burada bir cuma namazı kılıyorlar. İşte o günkü kadılarına söylüyor. Buraya bir cami yapılmasını onlardan istiyor. Buraya işte o günkü şartlarda bu cami yapılıyor. Tabii daha sonradan da tekrar yenilendi. Bakımı revize oldu. İki tane de şehit askerimiz var burada. Orhan Gazi'nin tekrar askerlerinden. O mezarlarımız da burada gördüğünüz gibi. Ağacımız işi aynı şekilde Orhan Gazi'nin diktiği söyleniliyor. Yani su kenarı diyor, bu ağaç burada güzel olur diyor. Buraya o ağacı diktiriyor askerlerine onlarla beraber. İşte daha sonradan ağaç bir evrim geçiriyor. İçinde küçük bir kovuk dediğimiz eski tabiriyle küçük bir yer vardı. Ama yıllar geçtikçe ağaç yıldırımda düştüğü söyleniliyor. Bunlar hep rivayetten ibaret. Ağaç bu hale geldi kendi kendine efendim. Tek kök iki ağaç olarak görünüyor. İnsanlarda çok şaşkınlık uyandırıyor. Güzel bir rağbet var. Yeniden tekrar işte Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan onaylandı. Koruma altına, evet, koruma altına alındı.